Yenice Dernek bölgesinde A117 patlıcanda yaptığımız uygulamaları denetlemek için şu anda araziye geldik. Arazinin genel yapısını şuradan bakalım. Burada hasatlarımızı yapıyoruz. Tarla sahibi de Kemal Bey. Kemal Bey kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz Zahir Bey.
Hoş bulduk. Bereketli olsun.
Teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun.
Eyvallah. Şimdi öncelikle burası geçen yıl,
Evvelki yıl.
evvelki yıl yine patlıcandı.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet, yine.
Şöyle gelin bu tarafa biraz gelin de güneş yüzünüze vurmuyor, görünmüyor. Heh. Şimdi yine patlıcandı.
Evet.
Normalde bu bölgede patlıcan olan yere de patlıcan ekilişi biraz sorunlu olur.
Sorunlu tabii tabii.
Heh. Siz o ektiğiniz dönemde patlıcanda ne gibi bir hasarlar gördünüz önceki ekilişte?
Ya sararma oluyordu. Çökme oluyordu bazı yerlerde.
Çökme, yani bizim fusaryum dediğimiz çökme oluyordu özellikle.
Evet, fusarium, evet. Evet.
Biz burayı siz ektiniz, dedim ki korkmayın, ürünlerimizle uygulayacaksınız ve ekilişten önce başladınız zaten.
Evet. Evet.
Neydi kullandınız tabandan? Özellikle sizin o yoğurt gibi dediğiniz Asfogold, Golden'i, Safyos'un kullandınız.
Evet, Asfagold, Goldenes, Safyosun, evet.
Bunu periyodik olarak size kullandırdım ve NPK'larla işte MAP gübresi vesaire diğerlerinin hepsinde kullandırdım.
Evet. Evet.
Şu anda kaliteyle, tonajla ilgili, hastalıkla ilgili herhangi bir sıkıntı var mı?
Vallahi şu anda hiçbir sıkıntımız yok yani. Su bile vermeyi azalttık yani. Mazotla bile karımız var şimdi bizim yani.
Eyvallah. Biz arkadaşlar bakın şu anda şu bitki, bakın şu bitki şöyle baktığınızda burası tahminen kaç gün oldu su vermeyeli?
<laughs> Evet. Vallahi 12 günü geçti herhalde.
12 günü geçti. Bakın arkadaşlar şurada şu bitkiye baktığınızda hiçbir şekilde susuzluk ibaresi göstermiyor. Yani tabiri caizse cacık gibi bir patlıcan var şu anda.
Evet.
Meyve büyütmede herhangi bir sıkıntı yaşıyor muyuz?
Yok yok. Meyve hiçbir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok.
Meyve yani 8 gündür patlıcan topluyoruz yani. Allah'a çok şükür.
Elhamdülillah. Şöyle bir bakalım şu patlıcanlara, şöyle bir tutumlarına bir bakalım.
Evet.
Şöyle bir bakalım.
Yani böyle.
Şöyle yaprakları yapalım. Bakın şu meyveleri bakın arkadaşlar. Şu anda adeta salkım salkım bakın patlıcanlar mevcut. Bakın adeta üzüm salkımı gibi, Allah'ım esirgesin. Bakın harika. Mükemmel bir şekilde. Her tarafta da öyle. Onu da bir kaldırın isterseniz. Yani yavrular altta.
Bakın güneşten görünmüyor ama şu anda böyle baktığımızda bakın. Allah'ım esirgesin. Şu anda tutumla ilgili, büyütme ile ilgili yapraktan yaptığınız uygulamalardan dolayı da herhangi bir hastalık yok.
Yok, yok, hastalık da yok.
Burada biz size aşağı yukarı 10 günde bir uygulamaları periyodik olarak uygulatıyoruz.
Evet.
Topluyorsunuz. Kaliteyle, tonajla ilgili bir sıkıntınız yok çok şükür.
Ya şu anda yok.
Kaç yıllık patlıcancısınız bu arada?
Vallahi 20-25 senedir ekiyoruz ya bu işi.
25 senedir ekiyorsun.
Yani
Yaptığım bu uygulamalardan dolayı memnunsunuz.
evet, evet.
Zaten bizi internetten buldunuz siz de.
Evet.
Eyvallah. Allah bereketli etsin inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun abim.
Teşekkürler. Sağ olun. Sizin sayenizde.
Eyvallah.
Sağ olun.
Allah'ın sayesinde sonra ürünlerin vesilesiyle bu güzel olan gelişmeyi hep beraber görüyoruz çok şükür.
Evet. Evet.